I don't care anymore about things I used to know.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan yeni bir projeyle karşınızdayız. Aracımız Grand Musso, iki bin yirmi model yeni bir araç. Bu araca İronman yükseltme kiti ve kupa yükseltme ile on yedi inç jant ve lastiklerimizi takacağız. Bunun dışında dodiklere işlemler yapacağız. Bunların yan basamakları bilindiği üzere çok dar. Buna da yan basamaklarla daha güzel bir görüntü vererek işlemlere devam edeceğiz. Aracımızın videosunda yapılan işlemleri tek tek göreceksiniz. Videomuzun devamında buluşmak üzere. İyi günler. Bizde kalın, takipte kalın.
Be the first, I think I should. I think I should. Looking up at the peak, but it's never been so steep. Let's try to
Evet arkadaşlar, Grand Musso aracımız da tamamlandı. Bütün işlemleri yapıldı. Aracımız görüldüğü gibi çok bayağı bir heybetli bir araç oldu. Bu araçlara da yakışmakta yükseltme kitleriyle yapılan araçlarda. Bu araca on yedi jantla otuz beş lastik kullanıldı. Bunun dışında yükseltme kitimiz yapıldı. Yükseltme kitinin dışında kupa yükseltme işlemi yapıldı bu araçta. Daha detaylı videomuzda gördüğünüz gibi. Bunun dışında bu araçlardaki basamaklar biraz ufak olduğu için daha geniş bir basamak kullanıldı. İniş ve çıkışlar daha rahat oldu. Basamağımızda da aydınlatma işlemleri yapıldı. Güzel ve şık bir araç oldu. Arkada sürgülü kapağımız. Yükseltmemizin yüksekliğini burada da görebilirsiniz. Bayağı bir iyi şekilde yükseltme yapıldı. Güzel bir araç oldu. Kullanıcısına birazdan teslim edeceğiz aracımızı. Güle güle kullanmasını diliyoruz. Bizi takipte kalın. Yeni Grand Musso'larla karşınızda olacağız.
need to explain. I can't find someone to blame. I just wanna do it, but could I do it? No. I wish I could. No words to explain why I go for this again. I just wanna do it, but could I do it? No. I wish I could make the yellow light, but it bruises my eyes. I wish I would prepare for the worst, but still be the first. I think I should make the yellow light, but it bruises my eyes. I wish I would prepare for the